Aslanlar Makina ve Emre Makina olarak tel çekme makinasının mekanik işlemlerini beraber yapıyoruz. Ben Emre Makina Genel Müdürü İsa Tuzcu. Bu projede de beraber çalışıyoruz.
Merhabalar, Emre Göküş ben. Digikon Otomasyon proje sorumlusu ve firma ortaklarından birisiyim. Ee, Aslanlar Makina'nın e, geliştirmiş olduğu makine projesinde makinamızın elektronik aksamlarını, kontrol ünitelerini ve yazılım işlerini birlikte yapıyoruz.
Merhabalar. Aslanlar Makina Genel Müdürü Cabbar Avcı'yım ben. Öncelikle hoş geldiniz firmamıza. Burada elektromekanik kümelenme sayesinde bir araya geldiğimiz firmalarla e, inşallah iyi ortaklıklara imza atacağımızı düşünüyorum. Aşağıda da imal ettiğiniz makineyi görmüşsünüzdür. Tel çekme makinesi. Emre Makina ve Digikon Otomasyon'la beraber ürettiğimiz yerli ve milli bir makinedir. Bu makine hattaneden çıkan kangal teli belli çaplara hatteler yardımıyla düşürerek istenilen vida veya tel çapına düşürmekte, bu şekilde çalışmakta. Ee, bu makinalarımız daha önce İtalya'dan, Tayvan'dan ithal olarak gelmekteydi. Bu birlikteliğimiz sayesinde yerli ve milli olarak ürettik. Vatana ve millete hayırlı uğurlu olsun. Ayrıca bu kümelenmenin oluşmasında emeği geçen A O S B Bölge Müdürümüz Ersin Bey ve Tuğçe Hocama ve tüm ekibe sonsuz teşekkürler.